Hocam dişine dolgu ya da kaplama olan bir Müslümanın abdesti sahih olur mu?
E şimdi abdesti sahih olur. Hanefi mezhebine göre biz onu kolu kırıldığında üstüne sargı e, yapan adamın e, sargısı gibi kabul ediyoruz. Sargının üstüne nasıl ki abdest alırken mes veriyor dışarıdan. Eliyle mes çekiyor. Kolu kırılmış alçıda. E, açık yerlerini yıkıyor. Farz olan mahallerden. E, yine farz olduğu halde sargıdan dolayı kapalı olan yerin üstüne sargıya mes çekiyor. Mes yapıyor, elini sürüyor. Islatıp elini mes ediyor, sıvazlıyor böyle. Bu o hükümdedir. Abdesti sahihtir. E, bu şeyde de cünüpken, hayızken efendim taktırmıştım ben bu dolguyu molguyu dese de fark etmez. Bu artık sargının üstüne geçiyor hüküm. Ama eğer yaptırmadıysa, yaptıracaksalar kesinlikle temizken, kadın e, hayız değilken, nifas değilken, erkek de cünüp değilken mutlaka e, o hali, temiz hali muhafaza ederek dolgu yaptırsa iyidir, uygundur. Ona onu mutlaka tavsiye ederiz. Ama şimdi yaptırmış evvelce, şimdi ne yapacağım? Söktürecek, möktürecek, zahmetli iş. Bir sık dövmedeki gibi onun abdesti sahihtir.
Aynı o dövmedeki gibi.